Herkese merhabalar. Bugün Girne'deyiz ve e, Kıbrıs'a gelip araba alan insanlar için e, bir video çekmek istiyorum bugün. Bu da e, eğer arabanızla Allah korusun Kıbrıs'a geldiğinizde, tabii Allah kimsenin başına e, vermesin ama e, kazalar da oluyor. Eğer Girne'de e, kaza yapa, yaparsanız ya da e, biri gelip size de çarpabilir. Tabii ki e, dünya hali, yani her şey olabiliyor. İnsanın başına her şey gelebiliyor. Ama diyelim ki e, kaza yaptınız ve e, bir kaportacıya ihtiyacınız oldu. Kaportacı ne, nerede, nasıl bulacaksınız? Onu size anlatacağım. Şimdi kaportacıya doğru e, gidiyoruz. Burası Girne'nin e, şehir merkezinin içinde. E, kaporta dükkanına gideceğiz. Hem e, ustayla görüşeceğiz, konuşacağız. E, buraya gelip başına bir kaza gelirse e, Girne'nin içinde en yakın olan e, yerlerden bir tanesi burası. E, sanayi bölgesi buradan biraz uzak ama e, bu şu an gittiğimiz kaportacı şehir merkezinin içinde bulunuyor. Şehir merkezine e, beş dakika mesafede. Hep birlikte e, kaportacı dükkanına gidelim ve videomuza başlayalım. Şimdi e, kaportacı dükkanına geldik. E, ustalarla da ustayla konuşacağız e, ve e, buraya gelip, ya Allah korusun tabii kimsenin e, başına vermesin, getirmesin kazayı ama olur da e, kaza yaparsanız e, buraya gelebilirsiniz ve e, buradaki usta, ustalar da e, size yardımcı olacaktır. Ve benim videoyu izleyip e, buraya gelen arkadaşlardan da e, yüzde on indirim yapılacak. Ustalarla konuştum. E, bize e, videomuzu izleyen arkadaşlara yüzde on indirim yapılacak. Şimdi gelin e, kaporta dükkanımızı görelim. Evet, kaporta dükkanımız burası. E, Girne şehir merkezinin içinde bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi burada e, kazalı arabalar var. Ustalar da burada.
Şimdi içeriği de görelim. Burada çalışan arkadaşlarımız var ve e, Sinan ustamız burada. Kolay gelsin Sinan Usta.
Sağ ol, teşekkürler.
Sinan ustamız şu anda arabayı e, yapıyor, parça takıyor şu anda. Burada da Cengiz ustamız var. Cengiz Usta kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz. Selamlar.
Hoş bulduk. Evet, Cengiz Usta burada e, bize biraz bilgi verecek.
Selamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Yerimiz e, Girne'de, Türk Mahallesi'nde, Kuzey Garaj. E, kaporta, boya, tamir, elektrik, çekici hizmetleri yapıyoruz burada. Bütün sorunları gideririz yani. yedi yirmi dört açıktır.
Yani Allah korusun hani e, tabii ki e, insanın
Tabii kimsenin başına gelmesin de ama gelirse de biz buradayız, yardımcı oluruz.
e, benim e, videomu izleyip gelen e, insanlardan da yüzde on indirim yapacaksın bize söylemiştin, evet.
yüzde on indirimde iskontosu var, özel.
Servis falan da yapılıyor burada.
Hepsi yapılır.
Şimdi kaporta e, dükkanımızın içi bu şekilde. Yapılacak olan e, arabalar var. Böyle yapımı süren, yapımı devam eden arabalar var. Burada da e, Mervan arkadaşımız var. Mervan, e, sen ne yapıyorsun şu anda?
E, abi şu an ben arabayı boyanacak hale getiriyorum.
E, hazırlığını yapıyorsun.
Aynen abi. E, kaporta boya işlemimiz her zaman yapılır. Pasta poli iş, işi yapılır. Boya koruma.
Şu anda senin elindeki e, ne için o?
Her türlü. Şu an macun e, hasarlı arabalarımızın üstüne çekiyoruz. Zımpara yapıyoruz. Ardından astarını atıyoruz.
Sinan Usta, bu pandemide e, işler nasıl gidiyor burada? İyi mi kötü mü? Daha önce nasıldı?
Vallahi pandemi döneminde zaten kapalıydı. Her yer kapalıydı. Pandemiden sonra da işler bayağı bir düşüş var. Yani genel olarak bu sektörde e, düşüş var.
Yani her sektörde galiba, değil mi?
Her sek- her sektör olduğu gibi bizleri çok yani etkilemiş durumdadır.
Normalde zaten e, adanın nüfusu daha kalabalıktı ama burayı terk eden birçok kişi oldu galiba, değil mi?
Evet, özellikle öğrencilerin e, geri gelmemesi bizi çok etkiledi. Müşteri potansiyelimiz bayağı düştü.
Ama şimdi yavaş yavaş açılıyor galiba. E, çünkü e, oteller falan da açıldı, değil mi? Yani eskisine göre.
Ya evet, yani biraz top biraz toparlanma oluyor.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş toparlanıyor, evet.
Şimdi e, bizim arkadaşlar, bizim videoyu izleyen arkadaşlar tabii e, olursa, buraya gelirse onlara da yardımcı olursunuz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki yardımcı oluruz. Özellikle se-, e, senin videolarını izleyip de buraya gelen arkadaşlara yüzde on gibi bir indirimimiz olacaktır.
Çok teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim.
Burada zaten e, kaporta, boya, e, servis, e, her türlü işlerini e, halledebilirler. Çekici falan da e, var değil mi? Yani insanlar eğer yol, yolda kalırsa çekici göndertip o
Tabii tabii. Tabii ki yani yedi yirmi dört çekicimiz vardır. E, kaporta, boya, mekanik olsun, servis olsun, araçların bütün bakımlarını itinayla yapıyoruz.
burası da zaten e, şehir merkezine yakın bir yer. Yani
Evet, şehir merkezine yakın Türk Mahallesi'ndeyiz. Yerimiz Türk Mahallesi'nde.
yani sanayi çünkü buradan e, daha uzak bir yerde kalıyor değil mi?
Evet, biraz daha uzak kalıyor. Şehir merkezine göre biraz uzaktır.
Ama bu
Özellikle bu trafik sıkışıklığından dolayı arkadaşlar burayı tercih ediyorlar. Yakın olduğu için tercih ediyorlar.
evet. Şimdi e, kazalı olan araçlar e, burada nasıl yapılıyor onlara da bakalım. Sinan ustamız bize biraz göstersin e, ne durumda buraya arabalar geliyor. Ondan sonra e, neleri tamamlanıyor, hazır hale getiriliyor onlara da bakalım hep beraber. Şimdi e, burada örnek e, bir araba var. Sinan Usta, bu arabanın e, nesi vardı buraya geldiğinde?
Evet arkadaşlar, bu aracımız Peugeot iki yüz yedi marka. Ee, bu araç sol şaseden kazalıydı. Gördüğünüz gibi Mahir kardeşimize de gösterelim.
Evet, burası kazalıydı.
Evet, burası kazalıydı. Burasını işte çektirip düzelttik. Yeni parçalarını da koyduk. Çamurluğunu falan yeni koyduk. Evet, bu şekilde aracımız şimdi boya aşamasına gelmiş durumdadır.
Ya, kaportası tamamdır şu anda değil mi?
Evet, kaportası tamamen şimdilik bitmiş durumdadır.
Ondan sonraki aşama artık boyanma.
Ondan sonraki aşama boya aşamasına giriyor. İşte soğuk kalayı çekilecek, macunlanacak araba, astarlanıp boyanacak ve eksik parçalar takılacak. Lambasıymış, tamponuymuş falan hepsi yerli yerine oturacak.
Evet, şu anda kazalı araba bu şekilde arkadaşlar. Bu e, yavaş yavaş oluyor, düzeltiliyor ve son aşamalara doğru e, gelinmek üzere şu anda. E, diğer aracın nesi var Sinan Usta? Buraya geldiğinde nesi vardı?
Evet arkadaşlar, şimdi Renault Megane'ı gösterelim.
Burada da Renault, Renault var.
Evet arkadaşlar. Renault marka aracımız ön tamponu yere düşmüştü. Tamponu kırılmıştı. Tamponu evet onardık, kaynağını yaptık, yapıştırmasını yaptık ve şimdi boya aşamasına gelmiş durumdadır. Macunluyoruz.
Evet, bu arabada e, markası neydi?
Renault.
Renault marka.
Evet.
Bu aracımız da bu şekilde. Şu anda bu da hazırlanıyor.
Eksiksiz olarak hazırlanmakta.
Evet, burada da başka bir araç var. Bu aracın nesi vardı Sinan Usta?
Evet arkadaşlar, e, bu Mercedes marka aracımız tamponun sol alt köşesinde bayağı bir eziklik, kırıklık vardı buralarda. Tamponun yerini değiştirdik. Farını yerine oturttuk. Gayet güzel bir şekilde oturdu ve tamponu boyadık. Evet, bu araç müşteriye teslime hazır durumdadır.
Şu anda hazır durumda.
Evet, şu anda hazır durumdadır. Müşteriye teslim edilebilir.
Geldiğinde burası
Evet, buraları tamamen ezikti, yırtıktı.
şu anda bu duruma geldi.
Evet, bu duruma geldi ve yenini gelini koyduk.
Şu anda yeni yeni gibi gözüküyor.
Evet, tamamen tamamen orijinal durumdadır.
Yani hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Diğer aracın nesi var?
Evet arkadaşlar, Mazda Demio marka aracımız. Bura önden kazalıydı. Evet, bu kısımları hep yırtıktı, parçalanmıştı. Bu kısımlar hep yırtılmıştı, parçalanmıştı. Gördüğünüz gibi orijinal bir şekilde yerine oturdu. Tampon kaynağı falan hepsi yapıldı orijinal bir şekilde ve şimdi macunlanıyor. Macundan sonra işte boya işlemine girecektir.
Ondan sonra eksiksiz bir şekilde
Tabii ki eksiksiz bir şekilde müşteriye teslim edilecek.
anladım. Ee, bize bir bu şekilde e, bilgi verdiğin için sana da çok teşekkür ediyoruz. Ee, tekrardan e, zaten bizim arkadaşlar gelirse, benim ismimi söylerlerse onlara da e, indirim yaparsanız çok sevinirim. Zaten e, videoyu çekmenin amacı bu. Yani buraya gelen insanlar en azından hani e, başlarına bir kaza bir şey geldikleri zaman e, onlara yardımcı olacak birileri olması için çektim bu videoyu. Sana da çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim. Bizi yayına bağladığınız için, bizi çektiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Şimdi e, kaporta dükkanından çıktım. E, bu videoyu tekrardan e, söyleyeyim, çekmemin amacı buraya gelen arkadaşlar olursa ve e, Allah korusun ama başlarına bir e, kaza bir şey gelirse e, buraya gelip Kazalı arabalarını yapabilirler ve ustalarla da ben konuştum. Gerçekten e, çok güzel karşıladılar beni de. Onlara her türlü e, yardımı yaparız dediler. Eğer e, siz de yolunuz buraya düşerse e, Sinan Usta, Cengiz Usta size e, muhakkak yardımcı olacaktır. E, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.